Ne anlatacaktın bana?
Kendimi anlatacaktım.
Kendini. Benim bilmediğim bir Feriha mı var?
Sana tanımadığım Feriha'yı anlatacaktım.
İnanamıyorum ya. Kendime inanamıyorum. Nasıl yaptım ben bunu?
Kim yaptı sana bunu? Ha? Kim yaptı?
Emir. Sarrafoğlu.
Emir'i gözaltına almışlar.
Ne?
Görmedim oğlum ne hale gelmiş, ne hale çekmişler oğlumu ya. Senin şu kulakların duymadı mı kim yapmış ha? İşitmedim mi?
Merhaba. Sonunda annenle beni tanıştıracaksın.
Adını Feriha koy.